Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuklu, mantarlı, kremalı makarna yapacağım. Bunun için bir paket makarnamız var. Ben fiyonk makarna kullanacağım. Siz kelebek de kullanabilirsiniz. Her ikisinden de oluyor. Bir yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı sıvı yağ, dört yüz gram tavuğumuz var. dört yüz gram da mantarımız. Ben suyumuzu önceden kaynatmıştım tenceremde. Şimdi suyumuza iki çay kaşığı tuz attım. Bir paket makarnamızı kaynayan suyumuza döküyoruz. İnce ince doğruyoruz. Mantarlarımızı da bu arada suya ısladım. Ben tavuk göğsü olmasını tercih ediyorum. Göğüsten daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Şöyle minik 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 doğruyoruz. Elimizden geldiğince daha küçük doğramaya çalışıyoruz. Makarnalarımız pişti. Şimdi süzgeçten süzeceğim. Tavuklarımızı ince ince doğradıktan sonra şimdi mantarlarımı temizledim. Saplarını kestim, fazlalığını. Bu şekilde ince ince doğruyoruz. iki yemek kaşığı sıvı yağımızı koyduk içine. Şimdi dört yüz gram tavuğumuzu, ince ince doğradığımız tavuğumuzu içine koyuyoruz. Kavrulmasını bekliyoruz. Tamamen pişecek. Tavuklarımızı güzel gene kavrulması için arada bir karıştırıyoruz. Üzerine kapağını kapatıyorum. Evet, tavuklarımız güzel gene pişti. Şimdi içine mantarı ilave ediyorum. Mantarımızın da tamamen pişmesi için arada bir karıştıracağız.
Yine kapağını kapatıp buharınla kendi kendine pişmesini sağlayacağız. Ocağımızın altını bu arada biraz kısıyorum. Evet, mantarımız sulandı. Tamamen suyunu çektiğinde pişmiş olacak. Suyunu çekmesi için bekliyoruz. Şimdi tereyağımızı ekliyoruz. Yine bir süre daha tamamen suyunu çekene kadar pişecek. Şimdi iki çay kaşığı tuzumuzu da atıyoruz. Şöyle bir karıştırdıktan sonra evet, mantarlarımız ve tavuklarımız pişti. Şimdi yarım paket kremamızı içine boşaltıyoruz. Siz isteğinize bağlı bir paket de koyabilirsiniz. Ben bana göre yarım paket yeterli. Güzel yine karıştırdıktan sonra yine kremamızı boşaltınca yine sulandığını görüyoruz. Şöyle bir iki karıştırıp makarnamızın içine boşaltıyoruz. Siz eğer isterseniz karabiber, kekik ekleyebilirsiniz. Benim çocuklarım makarnada baharat sevmediği için ben eklemiyorum. Makarnamızı güzel gene her yerine karıştırıyoruz. Makarnamız pişti. Servis tabağına alıyoruz. Evet, herkese afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayalım.